Öğreneceğim bugün. Ya şimdi biraz da çekiniyor. Ne işiniz var <laughs> dedi gibi. Tamam.
Tarlaya girdiniz o Ramiz amca. Onun için yanına verdik.
Doğrudur abi. Tamam hadi.
Yakışıklı şundan da bir
Çok saygıdeğer Deva Partisi Başdanışmanımız, Kozanlı hemşerimiz Ramiz Ongun, çok değerli Kozan'ın basın mensubu arkadaşlarımız, Adana'dan gelen siyasi ilçe başkanı arkadaşlarımız, yönetimdeki arkadaşlarımız, Kozan'ın Deva Partisi yönetiminde bulunan arkadaşlarımız, bugün buraya kadar geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz bugün Kozan'da ilk Ramiz Başkanımla bir program yapıyoruz. Biz dedik ki Kozan'da basınla başlayalım. İşte bildiğiniz gibi basın dördüncü kuvvet. Basında buluşmadan Kozan'a gezmeyelim dedik. Hem düşüncelerimizi anlatmak, hem kendimizi anlatmak, hem de sizinle uzun süredir bir araya gelememiştik. Bir araya gelip hasbihal etmek amacıyla buradayız. Ben çok söze gerek yok. Ramiz Başkanımızı siz biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Hakikaten ülkesi için, memleketi için ömrünü adamış ve bu yolda mücadele etmiş, milli ve manevi değerleri en üst düzeyde yaşamış bir büyüğümüz. Onunla her zaman söylediğim yol arkadaşlığı benim için onur ve gurur verici bir şey. Bugün de burada onunla beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Ben bir kere daha kendisine ve sizlere teşekkür ediyorum. Sözü de kendisine bırakmak istiyorum. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Kozan'ımızın muhterem basını, Deva ailesinin mensupları, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Doğrusu ben bu basınla konuşmaktan büyük zevk alıyorum açıkçası. Gençlikten de alışkınım. Ben yani 21-22 yaşında o zaman Başbakanın, ana muhalefet liderinin basın toplantısına denk getirmemeye gayret ederiz biz kendi basın toplantılarımızı. Ama bizim irademiz dışında bazen aynı saate denk gelir. Gazeteciler otururlar bizimle. Bizim basın toplantısı biter. Ben de yani başbakanın basın toplantısına gidecekler zannederim ama oturuyorlar bizimle sohbet ediyorlar, şaka yapıyorlar falan. Ben derim ki ya başbakanın basın toplantısına geciktiniz. Oo, biz onu çoktan gönderdik derler. <laughs> O zaman da Demirel'in basın toplantıları biraz matbuydu yani. Müreffeh Büyük Türkiye işte vesaire vesaire manşeti belli. Dolayısıyla Şimdi laf gelmişken oraya, biz gazeteciliğe özenirdik biliyor musunuz? Sizin çocuklarınız gazeteciliğe özeniyor mu bilmiyorum. Biz samimi olarak özenirdik. Yani ben veterinerde okuyorum, tıpta okuyorum, mühendislikte okuyorum. Ve okullarımızı bırakmışız, biz gazeteci olmak istiyoruz. Ya gazeteciliğe gıpta ediyorum. Basın gerçekten dördüncü kuvvettir. İcra, yargı, yasama ama basın bak. Bunu bütün siyasiler samimi olarak söylerdi ve hayatımızda da yaşardık yani. Gazetecilik önemli bir meslek. Yani mesela Hürriyet Gazetesi'nin iç haber müdürü yahut haber müdürü neyse bir muhabire sorsa sen bu haberi nereden aldın dese muhtemelen onu görevden alırlardı. Gazetecilik öyle bir meslekti ve çok itibarlı bir meslekti. Yalnız meğerse gazeteciliğin itibarı biraz da demokrasiden kaynaklanıyormuş. Onun için siyasetçiler kadar demokrasiye sahip çıkması gereken ikinci bir grup da basın. Çünkü demokrasiye sahip çıkmazsak ne basının, ne dördüncü kuvvetin, ne de ikinci, üçüncü kuvvetin hiçbir değeri kalmaz. Onun için bu üzüntümü her zaman basınla paylaşırım. Şimdi arkadaşlar, ben gençlik yıllarımda işte daha liseden başladım. O zamanlar belki okuyorsanız, belki yaşınız müsaittir, belki de değil. Bir take-off lafı var. Yani Türkiye'de take-off kalktı, kalkıyor. Uçak kalkıyor. Ne demek? Yani Türkiye sanayileşiyor. Türkiye Avrupa ile arasındaki açığı kapatmak üzere kalkınıyor. Çok sevinirdik tabii biz. Yani Türkiye bir sanayi ülkesi olacak. İşte zengin bir ülke olacak. Teessüf ederek söylüyorum yani. Ya o zamandan bu zamana 50-60 sene oluyor. Neredeyse 50 sene oluyor. Bizim uçak bir türlü kalkmadı. Ve hala da kalkacak gibi de görünmüyor. Niye görünmüyor? Yani ya hep temenni ettik ki biz ya kulun kula muhtaç olmadığı bir sistem kuralım. Adaletli bir sistem kuralım. Kul kula muhtaç olmasın. Kul bir başkasından can güvenliği garantisi almasın, desteği almasın. Devletimiz var. Niye başkasından can güvenliği garantisi istiyoruz? Devletimiz canımızı da korusun, malımızı da korusun. Yani biz herhangi bir endişe etmeyelim. Filan mı çökecek, falan mı çökecek malımıza? Devlet onun garantisi olsun. Mal güvenliği, namus güvenliği, aile güvenliği. Yani bundan dolayı bir endişede bulunmayalım. Devletimiz var ya. Dolayısıyla bunun yolu yalnız tam demokrasi.
Bunun yolu tam demokrasi, yani basının da dik durduğu, açıkça yerine göre hangi makam olursa olsun oraları tenkit edebildiği bir sistem. Biz veya bir başkası. Basının özgürce konuştuğu, konuşturduğu, resimlediği bir sistem. Yani ona başkana hakaret ettin, bakana bilmem ne dedin, her gün bir gazete tutunacak. Böyle sistemin adı demokrasi olamaz. Dolayısıyla bu olamayınca ne oluyor geriye? O zaman demokrasi olamıyor, o zaman kalkınma olamıyor, o zaman milletler arasındaki münasebetlerde Türkiye ikinci, üçüncü sınıflara kalıyor. Şu andaki durumda olduğu gibi. Bu açığı kapatmak için ne yapıyoruz? Sabahtan akşama kadar 17 televizyon, 17 gazete falan düşman ediyor. İyi ki bizim sistem ona mücadele ediyor, devlet falan ülkeler bize düşman ediyor, düşmanlık ediyor. Dolayısıyla bizim reis ona karşı savaşıyor. Yani bütün dünya ile sanki savaşıyor. Yani milletler arası münasebet kavgaya dayalı değil ya. Sulha dayalı bir iştir ve bundan karlı çıkan ülke sulha dayalı bir siyaseti organize edebilendir. Yani biz İsmet Paşa dönemini de gördük, Demirel dönemini de gördük. Milletler arası münasebette ben bizim siyasilerimizin hiçbir sivri lafına rastlamadım. Bir başka ülkeyi rencide edici, bir başka ülkenin yöneticisine hakaret edici hiçbir sisteme rastlamadım. Böyle bir şey ayıptır. Ama onlar da bize karşı çok saygılı davranırlardı. Ben 7,5 sene kaldım Almanya'da, bir devlet adamımızın aleyhinde bir fıkra duymadım. Karikatür görmedim. Ama açık bir beyan, aşağılama hiç öyle bir şey duymadım. Özellikle Türkiye'ye karşı fevkalade dikkatli. Ama şimdi maalesef hemen hemen her gazetenin, her televizyonun bir köşesi var. Laf bittikten sonra Türkiye ile ilgili fıkralar başlıyor. Karikatür başlıyor. Ama neler neler. Tamamı suistimal ve yolsuzluk üzerine. Bunu anlıyorsunuz değil mi? Türkiye ile ilgili. Yolsuzluk ve suistimal olup da orada yönetimler iş başında kalıyorsa o ülkeye demokratik ülke demiyorlar. Onun itibarı da olmuyor o ülkenin. Milletler arası münasebette kopuk gidiyor. Geri sıralarda kalıyor. Öyle bir ülkenin ekonomik olarak ayağa kalkması da mümkün olmuyor. Yani bizim genel başkan şeye başladığı zaman, işte parti kuruldu, siyasete başladık. O televizyonlarda soruyorlar ona, ekonomik olarak nedir paketiniz, nasıl bir projeniz var? O lafa şöyle başlıyor. Yargı bağımsız olacak. Yargının üzerinde gölge olmayacak, tarafsız olacak, Efendim bağımsız olacak. İki, yönetim şeffaf olacak. Üç, denetlenebilir olacak. Fikir özgürlüğü, söz özgürlüğü, yazı özgürlüğü olacak. Tabii bizim bir müddet televizyoncularımız da şaşırdı. Bizim kamuoyu da şaşırdı. Ne diyor bu adam ya? Herkes buna ekonomiyi soruyor mu hukuk anlatıyor. Özgürlükleri anlatıyor. Ama 5-6 ay sonra galiba anladılar. Demek ki bir ülkede ekonomik kalkınma, siyasette ve ekonomide istikrar olabilmesi için evvela yargının bağımsız olması lazım, tarafsız olması lazım. İki, muhakkak surette ülkenin özgür olması lazım. Basının değil, siyasetin değil. Herkesin özgür olması lazım. Üç, şeffaf olması lazım. Ne olup bitiyor bilinmesi lazım. Türkiye'nin şu andaki en büyük sıkıntılarından birisi de maalesef iç politikada neler oluyor bitiyor. Siz gazetecisiniz. Ne kadar bilgi alabiliyorsunuz bilmiyorum. Emin olun ben bazen özel münasebetlere dayalı bazı arkadaşlardan görüşerek bilgi alıyorum. Ne oldu bitti anlayamıyor Türkiye. Basınımız da birçok yerde anlayamıyor. Anlayan basın da zaten onu yazamıyor. Ayrıca o da ayrı bir mesele. Dolayısıyla böyle bir ülkenin de sıkıntıdan kurtulması mümkün olmuyor. Yani döndürüyoruz, dolaştırıyoruz lafı. Türkiye bağımsız, yargısı bağımsız olacak, tarafsız olacak. Basını, bütün vatandaşları düşünce hürriyeti olacak, söz hürriyeti olacak, yazı hürriyeti olacak. Denetlenebilir olacak, siyaset denetlenebilir olacak ve yönetim her kademede şeffaf olacak. Vatandaş bunu takip edebilir. Dolayısıyla <clears throat> bunlar olmazsa ne olur? Bunlar olmazsa işte böyle olur. Milletler arası münasebetlerde tecrit olur. İktisadi bakımdan sıkıntıya girer. Falan ülke kredi isterse ona %0,5'la, %1'le kredi verirler. Faiz %0,5, %1. Türkiye söz konusu %8 olur, 9 olur. Bu kadar Türkiye'ye zarar veren, pahalı kredi aldıran yönetim ne? Kim? O ülkede tarafsız, bağımsız yargıyı kuramamış siyaset. Özgürlükleri, basın, söz, hürriyetini sağlayamamış, şeffaf bir yönetimi sağlayamamış iktidar. Bir iktidarın ülkeye faturasına bakınız. O iktidar o ülkede hizmet için var. İyi bir işler yapmak için var. O ülkeye fatura ödetmek için değil. Ama şu anda Türkiye'ye bu siyasi iktidar fatura ödetiyor. Ve Türkiye'ye çok pahalıya mal oluyor her geçen gün. Dolayısıyla şimdi bizim ilçe başkanımız da Bizim bu şark memleketlerinde birbirimizi överiz ya, hep överek getiriyor. Şimdi ben bu kadar girişi yeter görüyorum. Nasıl olsa sohbet edeceğiz. Deva'nın programını anlatacak halim yok burada. Biliyorsunuz şu anda 8.si veya 9.sü çıktı. Çeşitli konularla ilgili çalışmaları kamuoyuna duyuruluyor. Onların her biri en azı 56 madde galiba, 100 küsür madde olan da var. O her maddenin de ayrı bir açıklaması var. Bunlar ayrı ama biz genel manada siyaseti sohbet edeceğiz. Soru ve sohbet açık. Türkiye'de genel manada demokrasi var yok onu bilmem. Ama bizde var. Her şeyi tenkit de makbulümüz, tavsiye de makbulümüz. Dolayısıyla biz hepsini konuşuruz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Müsaadenizle sohbete başlayalım.